What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? Early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning.
Yelken seyrinden notlar. Yaklaşık on iki knotlık bir rüzgarımız var. yüz on bir rotasında ilerliyoruz. Rüzgarımızı da bize göre altmış dereceden alıyoruz. Böyle olunca ne oluyor? İşte yelken gayet keyifli oluyor. Dün biraz sertti ama otuz altı otuz yedi Kinidos'a girdik <laughs> mecburiyetten. Kinidos'ta kaldık. Geceyi Kinidos'ta geçirdik. Sabah Rodos rotasına devam ediyoruz. Her şey yolunda, gayet güzel, iyi gidiyor. Dünkü sert havanın ardından bugün adeta yelken yapın rüzgarı var. Yelken yapmaya yeni başlayan arkadaşlarımız için güzel bir hava. Ne güçlü, çok sert, ne de çok düşük. Keyifli bir rüzgar. Şimdi yelkende de kısa kısa bahsedeyim. Yelkenlerde öncelikle yelken açarken dikkat etmeniz gereken şeylerin başında ana yelkeni açmak gerekiyor. Rüzgara karşı dönüp, rüzgara karşı neden dönüyoruz? Çünkü eğer yelkeni bir yönde, ana yelkeni bir yönde açarsak o tarafa doğru hem tekneyi bayıltacaktır hem de açışını zorlaştıracaktır. Özellikle bumba üzerine toplanan klasik ana yelkenlerde, ki hani bizimki sarma ama klasik ana yelkenlerde lazy bag'ten çık- çıkış esnasında ince el incelerine dolaşacaktır. Çapariz olacaktır. Bunu ortadan kaldırmak için rüzgara karşı dönüyoruz. Tek hamlede yelkeni yukarıya basıyoruz. Eğer sarma bir yelken sisteminiz varsa da kontrollü olarak açıyoruz. Burada önemli ayrıntılardan bir tanesi de şu. Yine hafif teknik, yani teknik bilgi vermeden de olmuyor. Eğer bumba açınız denizle paralel değilse, yani direğe doksan derecelik bir açı yapmıyorsa, bumbanız biraz yukarıda ya da biraz aşağıdaysa sarma yelkenlerde sıkışmaya neden olabilirsiniz. Hem yelkeni sararken hem de açarken sıkışmaya neden olur. Eğer bir de hava sertse sıkışan yelken ciddi sorundur. Sonra Cenova'mızı açıyoruz. Rüzgar durumuna göre Cenova'yı daha küçük açabilirsiniz. Yani camadanla açabilirsiniz. Ama hani on iki on üç havalarda öyle bir camadana çok ihtiyacınız yok. Eğer güverte üzerinde bizimki gibi bot taşıyorsanız şöyle. Bu yelken imkanlarınızı birazcık zorlaştırıyor. Özellikle tramolada sağa sola geçişte hep bir çapariz riski oluşturuyor. Siz zaten gövdede bot taşımayı da hiç sevmiyorum ama böyle uzun yolculuklarda da bot önemli. Şimdi biraz şöyle etrafı tur atalım. Bakalım neler oluyormuş. E, Yunan sularına girdiğimiz için Yunan bayrağını çekiyoruz. Zararsız geçişte de çekmek zorundayız. Şunu unutmayın ki karasularına girdiğinizde bayrağı çekin. Yunan sahil güvenliklerin en sevmediği şeylerin başında bayrağın olmaması, ikinci sevmedikleri şey ise bayrağın ters takılması. O üstteki haç işareti yukarıda kalacak. Yanlışlıkla bazen aşağıda oluyor. E, ciddi kızıyorlar. Haklılar da sonuçta adamların bayrağı.
She rises early in the morning. Early in the early in the early in the what shall we do with the drunken sailor? In the morning.
Selimiye burada mı?
Selimiye şu karşı taraf ama geçtik. Bozburun'un arkasıydı.
Tamam, dönüşte gireceğiz değil mi?
Gireceğiz. Evet. Yılmaz Kaptan Selimiye'ye dönüşte girmek istedi. Her şeyi istiyor. Tilos'a girelim, Simi'ye girelim. Bütün adalara, hatta dün bir ara Meis bile dedi. Bütün adalara girmek istiyor. Bütün koylara girmek istiyor. Haklı. Çünkü o da denizi çok seviyor. Yelken donanımımız direğin üzerinden ana yelkeni açıp kapatma mekanizması. Sonsuz bir halat yaptım ben buraya. Bu halatla hemen kokpitin ön tarafından da ana yelkeni açıp kapatabiliyorum. Sıkışma olmadığı takdirde. Bakın dünkü sert havada şu ortadaki kırışıklık oluştu. Biraz dikkat etmesek biz de o havada sıkıştırabilirdik. Yelkenli keyfi nedir? Bana ondan bahset.
Çok güzel bir şey yelkenli keyfi.
Sen motor yatta kullanıyordun. Bir kıyaslar mısın ya?
Motor yatta gürültü, bir sarsıntı, yani masraf, mazot masrafı, bir sürü masraf.
Masraf.
Ama yelkenli kadar güzel bir şey yok. Bakın havayı aldık, doldurduk yelkenleri.
Senin Senin motor yatta büyüktü. Oldukça bir de bir personel çalıştırıyordun. Kaptanın ve gemicin olmak zorundaydı. Burada yok. Peki bununla ilgili şikayetlerin var mı?
Ya hiçbir şikayetim yok. Gayet kendim kullanıyorum. Gayet güzel.
Yapabiliyorsun.
Tabii ki de. Sayenizde yapıyoruz.
Ya önemli olan senin istemen. E, şu anda e, bu yelkenliği kullanıyorsun. Birkaç ay içerisinde e, uzun seyahatlere gidebilecek, kendi başına seyahatler yapabilecek donanıma sahip olacaksın.
İnşallah temennimiz.
<laughs>
<laughs> Yapmayı planlıyoruz. İnşallah olur.
Za, za, bizim yeni sloganımız şu. Eskiden yaşam anlardan ve tercihlerden ibarettir diyorduk ama yeni sloganımız zaman ayırdığın kadar özgürsün. Ne diyorsun zaman ayırdığın kadar özgürsün fikrine?
Zaman ayırırsan özgürsün. Zaman ayırmazsan işle boğuşup işle kalıyorsun. Bir bakmışsın ömrün geçmiş. Elde ne var? Hiçbir şey yok.
Sen bunca yıl nefes almadan çalıştın. Ben seni çok iyi biliyorum. Ee, bu son altı ayda ne değişti senin hayatında da sen böyle biraz e, artık kendine zaman ayırmaya başladın?
Bunu daha önce yapacaktık. kırk yaşlarında yapmayı planlıyordum. Ve e, senin e, böyle itelemenle, kaktırmanla en sonunda artık dedik ki tamam başlayalım. Yaşımız da geçiyor. Özgürlüğün tadını yaşayalım biraz dedik.
Zaman ayırdığın kadar özgürsün.
Evet, zaman ayırdığımız kadar özgür. Bundan sonra zaman ayırıp özgür olmayı planlıyoruz.
Ama dünkü rüzgarla ilgili ne düşünüyorsun? Dün ne yaşadın? Ya aslında şu dün yaşadığın şeyleri bir anlatsana.
Dünkü rüzgar çok fazlaydı. İlk e, deneyimimde böyle bir şeyle karşılaşmak biraz tecrübe, biraz ürkütücü oldu ama yaşanabilecek bir şeyler olduğu için normal. Eğitimini aldığınız sürece herhangi bir sıkıntı olmayacağını biliyorum.
Onun için
Bir anda otuz beşleri görünce ne hissettin?
evet, otuz beş görüp bir de daha arkamızda iki üç metre dalga görünce biraz çok olduk. <laughs> Yani bir de tekne, biz tabii yeni başladığımız için kontrol edemediğimiz için kendi kafasına göre gitmeye başladı. Ondan sonra kaptanım diye bağırmaya başladık. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Sen bir de paraşüt yapıyorsun. Paraşütte peki böyle rüzgarlarla karşılaşıyor musun? Ve onların isimleri ne? Biz hani sağanak diyoruz, kaçak diyoruz.
Bizde darbe deniyor. Ee, uçarken normal stabil bir rüzgar varken gayet güzel uçuyorsunuz ama sağdan ve soldan darbe geldiği zaman kanat sağdan kapatıyor, soldan kapatıyor veya arkadan gelirse hızınız otuz kilometreyken, otuz kilometredeyken bir anda altmış yetmiş kilometreye çıkabiliyor veya paraşüt öne kapanabiliyor. Bunların eğitimini de aldık tabii. Sıkıntı yapmıyor. Telaş yapmadığınız sürece her şeyi kontrol altına alabilirsiniz.
Ya hayatında hep bir rüzgarla ilgili şeyler var. Her şeyde birinde dikey kanat, birinde yatay kanat.
Evet.
Bir de bildiğim kadarıyla motor da kullanıyorsun, sürat de yapıyorsun. Ne, nedir senin bu rüzgarla alıp veremediğin?
Rüzgarla da, rüzgara bırakıyorum kendimi. Hayatımı buluyorum.
Çok iyi.
Rüzgarın akışına <laughs> diyebiliyoruz.
Peki, e, yelkenle yeni başlayan, şimdi sen çok yenisin, o yüzden senin söylediğin her şey seni izleyen, yani bu kanalı izleyen herkes için bir motivasyon kaynağı olacak. E, ne kadar süredir yelken yapıyorsun? Ne kadar e, bu sürenin içerisinde kendini ne kadar olu- olmuş hissediyorsun?
Vallahi şu anda bildiğiniz gibi Gökhan Bey, yani yelkene yeni başladık hocam.
Hı hı.
Daha dün bir, bugün iki. <laughs> Ondan önce motorunu kullanıyorduk sadece. Ama tabii ki de biz de istiyorduk yelkenle gitmeyi. İyi bir tecrübe oluyor. Öğreniyoruz. Ee, başka ne diyebilirim ki yani? Güzel bir aktivite.
Peki yelken ne hissettiriyor? Yani yelkeni açtığında, motoru kapatıp yelkeni açtığında, motoru kapatıp yelkeni açtığında ne hissediyorsun?
Şu anda motoru kapatıp yelken açtığımızda özgürlük, ses yok. Sadece rüzgar ve su sesi var. Başka hiçbir şey yok. Bunun kadar güzel bir, bunun kadar güzel bir şey yok.
Hakimiyet duygusu.
Hakimiyet sende. İstediğin yere gidebiliyorsun. Çok güzel bu diyor. Anlatılmaz, yaşanır.
Şimdi biz e, Simi'yi geçtikten sonra, iskelemizde bıraktıktan sonra Rodos'a yaklaşacağız. Ara ara videoların devamını ekleyeceğiz üstüne. Toplamda yirmi dakikayı geçmemeye çalışıyoruz. Yılmaz'ın deneyimlerini de ara ara sizinle paylaşacağız. Şimdilik hoşça kalın.